Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Serimizin adı Hunger Games. Aklıma gelmedi lan bir an. Evet arkadaşlar, Hunger Games oynuyoruz. Birinci bölümümüz ve 5 saniye 6 5. Şuraya gideceğim. Hop, süper süper süper. Lan alamadım, geri gitti. Neyse şöyle az çok eşya aldık. Güzel. Hop şöyle. Şuradaki chest'i buradan alamıyorum. O zaman ben de şuradan alırım. Tabii çıkabilirsem. Ver. Şurası şunu al. İki tane hiç gerek yok. Şunu tak, şunu tak. Burayı almışlar. Şu almıştır. Neyse şöyle gideceğim ben. Ormana doğru. Ormana doğru gidiyorum. Hah. Bunu almamışlardır. Derken almamışlar zaten. Şunu at. Şunu giy. İki falan. Bu arada şöyle mi oynayayım? Yoksa şöyle mi oynayayım? Böyle iyi bence. Burada şu chest'i alan olmamış. Yiyecekken olmamış. Şunu at, şunu giy. Şundan bir tane yesem yeter ya. Şu evdeki chest'i alayım. Bunu alan şunu almıştır. Süper. Yalnız biri geliyorsa eyvah yedik. Dur bir bakalım. Ha, şurada chest var. Ve yanımda double chest var. Hop süper. Şunu da giydik mi çok süper olacak. Onu aldık. Bence yukarıda yoktur. Aşağı koydularsa. Aynen abi yok. Ha şuralar. Evet yok. Çünkü yukarıda bir double chest var. Bir de şey var, küçücük ev. Burada şöyle büyüttüm. Hepsini, her şeyi yani. Şunu da yiyeyim de. Şuraya doğru gideyim bakalım. İnşallah video çıkar. Hop, tekim bu arada ama arkadaş var yani. Şu an açık değil onun için. Tek oynayacağız birinci bölümde. Şu eve girsem almışlar mıdır ki? Ha, burada chest var mıydı? Aynen burada chest yoktu. Çıkalım şuradan. Şunu Şuna bir kalp gitti, o kadar çıkıyor. Şuraya çıkmayı düşünüyorum ama ben çıkmıştım. Burada aşırı chest var. Zaten şurada da görüyorsunuz. Ama çok düşmüştüm. Çok riskli bir yer. Onun için çıkacağım tabii ki. Tabii ki de çıkacağım da şey çıkacağım. Şuradaki chestleri toplayıp çıkacağım. Şuradaki chestleri de alalım da öyle çıkalım. Çünkü orada bayağı vakit geçireceğiz herhalde. Tamam, başka chest yok diye biliyorum ben burada. Zaten yok yani. Tam oraya gideyim tekrardan. Oradan bir kere düşerek ölmüştüm. Videoda değildim. Allah'tan da değilmişim yani. Neyse çıkalım bakalım. Şuralarda da chest vardı da. Nereye gitsem acaba? Açtım. Şuraya mı gitsem? Neyse şuraya bir gideyim bakalım. Şu dağlık alanda da chest vardı da. Aslında rotam yok yani. Ortadan buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum. Şans oldu. Buradan çıkmayacağız yani. Bak gene buradan çıkılmıyor. Çıkılıyor ama çok şeyli yani. Tehlikeli. Şuradan rahatça çıkıyoruz. Hadi bakalım ya, hadi bakalım hadi. Buraya gelmişken şuradaki chest'i alayım diyecektim ve buradaymış. O kadar iyi şeyler çıkmadı. Yemek yönünden baya baya zenginiz. Tam buradan çıkalım işte. Burada chest yok diye hatırlıyorum. Tepelerde. Şöyle aynen şuradan daha çıkış daha kolay. Şunu yiyelim. 6 kişiyiz. Bu serverda 4 kişiyle deathmatch başlıyor. Ve deathmatch çok zevkli geçiyor. Bazen suda oluyor, suya düşüyoruz. Bazen canı az başlayanlar ölüyor. Şimdi şöyle şurada bir chest var da hadi biz oradaki chest'i alamayacağız. O zaman buradan böyle gidelim. Şuradaki chest'i kaçırdık ama olsun. Dediğim gibi de buradan ölmedik. Vallahi süper oldu ölmediğimiz. Ve şurada double chest gibi bir şey. Tamam, bunu alan bunu almıştır da şunu yine de alayım ben. Gördüğünüz gibi düştük.
Hepsine gerek yok ya. Şunla şu yeter. Sonra şuna da bir tane olsun. İki tane iyi gözükmüyor. Tamam. Şimdi yağ çıkmasını bekleyeceğiz. O zaman ben şuraya doğru gideceğim. Dediğim gibi gördüğünüz gibi riskli. 6 kişi bu arada benim gelişmem lazım. Armor bakımından değil de şey bakımından. Şuradaki chest'i %99.60. Ha burada değil orası. Bura başlangıç yerleri sanırım. Bunu almışlardır gördüğünüz gibi. Onu almak şunu da alır, onu almak şunu da alır. Aynen 5 kişiyiz. Hadi bakalım. Chest olan burada mıydı? Evet. Bir şey çıkmadı. Hop adam geliyor. Seni vurduğuna pişman edeceğim lan. Adamla kapışacağım abi. İkimiz de şu an laktayız kendimizde. Hop ve ben aldım. Süper. Adam beni hack zannetti. Tabii ki de zincir daha iyi olduğu için zincir alacağım. Buradan alacağım bir şey yok gibi ve yok zaten. O zaman ben şunları atıyorum abi. Lan geri geliyor. Şunları at. İşine yaramayanları at. Yayda mı çıkmadı ya? Yay çıksa çok iyi olurdu da. Lan onu da attım neyse. Hah geldi. Ha şunu şunu at. Yemekleri şöyle koy. Süper. 3 kişiyiz. Deathmatch başlıyor. Zaten şeyde de deathmatch başlıyordu yani. 4 kişiyle de ben bakmadım ama siz bakmışsınızdır. Burada bir chest. Hop. Alamadık ama olsun. Çok kasıyor. Hop adamda diamond kılıç. Ölsem de öldürsem de çekeceğim abi. Olsun yani video. Abi adamda hem yay var hem de diamond kılıç var. Yani ben öldüm yani. Öyle diyebilirim size. Yay olsa öldürme şansım bayağı yüksekti. Ama ben yemek vereyim sana. Adama team diyorum. İki kişi kaldık. Vurma. İki kişi kaldık, adama team diyorum. Abi onun bana vurmaması lazım. Şuradan güzel bir şey çıkmadı. Aynen abi. Hiçbir şey çıkmadı. Şunu içip saldırabilirim de bunu şimdi bu rahatsız eder. Şunları alıyorum. Saldırıya geçiyorum abi.
Ama adama vuramadım. Yarım kalp ve öldüm. Neyse arkadaşlar. Bu elde böyle olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere.